Hadi Şenol.
Güzel. Niye evlenmedin kardeşim? 32 yaşında evde mi kaldın? Evde mi kaldın?
Gerçekten.
Değil hocam, 32'den sonra artık böyle darlarda kalıyorum falan. Evde beni bile almıyor.
Yani sen hali olsaydı. Evlenmedim
Hayır.
Yani
Klasik evde kalmış kadın kompleksleri bu cümleler. Ben böyle çok mutluyum. Bir Kerem beni çok isteyen oldu bir Kerem. Ben bir Kerem kendim evlenmedim bir Kerem. Bir Kerem beni kimler istedi bir Kerem biliyor musun sen bir Kerem? O Kerem'i ben tanımak istiyorum. O Kerem kim o Kerem? Kerem Tuncer'i mi abi?
evlenmeye zamanım olmadı.
Aman Kerem beni. Aman Kerem diye bir şarkı vardı Edip Akbayram'dan. Acaba onu mu çalsak?
Ama
Bir Kerem beni kimler istedi biliyor musun bir Kerem sen?
gerçekten doktor diye de evlenmedim. İnşaat mühendisi vardı. Onunla evlendim.
Aa, klasik psikopat kadın. Yani
Bir tane minibüsüm vardı.
yarın öbür gün Cem Arslan'a bağlanırsam havam olsun diye mi böyle doktor istedi olmadı, mühendis istedi olmadı. Hava atmak için mi yaptım bunları?
Hayır, hayır, isteyenleri de canım. Bak bir tane de minibüs şoförü istemişti.
Aa, bol çeşit yüksek kalite yani.
Tabii.
İçimde bir insan sevgisi var. Kimseyi hiçbir meslek grubuna ayırmıyorum diyorsun ha.
Ayırmam. Kesinlikle ayırmam.
Vay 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 vay, insan olsun.
İnsan olsun.
Peki o isteyen de doktor, mühendis falan neydi onlar, insan değil miydi?
Ya onlar da insan da. Ben seninle yemeğe çıkmak istiyorum.
Benimle yemeğe çıkmak istiyorsun.
Evet.
Sonuçları çok ağır olur Nuray.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Vallahi sonuçları çok ağır olur. Ben çok yiyorum çünkü yerken de ağzımı şapırdatıyorum.
Olsun, ben de şapırdatıyorum. Ben de yiyorum.
Karşılıklı şapırdatırız o zaman.
<laughs>
Şapırdata şapırdata. Raga Oktay gibi. Gel bana Nuray, şapırdata şapırdata gel bana, gel bana.
Ama bak ben
Gel gel vallahi.
çok ciddiyim ama. Vallahi çok ciddiyim. Yıllardır seni dinliyorum.
Peki ciddi olduğunu bana ispat edebilir misin şu anda? Ne kadar ciddi?
Nasıl?
Bilmiyorum ki nasıl işte ispat etme derdi olan sensin şu anda, bilmiyorum yani ben.
Mesela? Hmm.
Bak edemiyorsun işte, gördün mü?
Ama ya <laughs> İyi. Oldu mu?
Ne?
Çok ciddiyim. Oldu mu?
Çok ciddiyim çok, çok ciddiyim çok, çok.
Yok.
Öyle mi oldu biraz?
Minibüsçü gibi oldu bu biraz.
Vallahi öyle. Ben de yazacağım baba yorgun. Sana Edip Akbayram'dan Aman Kerem çalıyoruz, gördün mü?
Hayır, hayır.
Peki şimdi o zaman Özlem Hanım'ı bir daha bağlamışlar ama Nuray Karaca da benle yemeğe çıkmak isteyen Dünya Kadınlar Günü.
Hayır. Özlem. Evet.
O zaman seni yazdık sıraya koyduk bir numara.
Yap. Bir numara.
Bakalım kaç kişi isteyecek ve beni kim ikna edebilecek bakalım.
Başka kimse istemesin ya.
Öyle benle hemen yemeğe çıkamazsın bacım sen öyle. İster istemez. Nerede öyle? Ben yemeğe çıkmak istiyorum olur koşuyorum. Sen beni pizza mı zannettin 30 dakikada kapıdayım hemen. Ne zannediyorsunuz kendinizi? Ara yayını yemekte ben 30 dakikada kapıdayım. Oh ne güzel.
Ne olacak gelsen, ne olacak gelsen 30 dakikada.
Ne ısmarlayacaksın? Ona göre söyle. Ne ısmarlayacaksın? Ben sushi yerim.
Ne istiyorsan sushi mi, portakallı mı olsun?
Portakallı sushi. Olur onu da yerim ben.
Güzel. Tamam yiyelim, sushi yiyelim.
Zaten sushi'nin içinde bir portakal yok herhalde. Onu da yapsınlar. Portakallı sushi de olur.
Portakal.
Salatalık bile var yani sushi'de. O da olsun. Peki.
Zannetmem, benim hoşuma gelir.
Seni Nuray Karaca yazdık kenara seni. Seni bulacağım Nuray Karaca. Seni yazdım kenara. Aman Kerem de aşağıda gidiyor. Peki o zaman Özlem Hanım az önce kopmuştu. O da bir emlakçı. Yeter ya. Alo Özlem Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız? Az önce size ulaşmaya çalıştık ama benden koptunuz gittiniz.
Yok, sizden kopmak mümkün değil. Yayından koptum.
Sen benden gittin gideli.
Benimle yemeğe çıkar mısın?
Evet çıkarız. Beni ikna ederseniz çıkarız. Nuray'dan sonra sen de ikinci sıraya yazıyoruz.
Lütfen.
Ama öyle benle yemeğe çıkar mısın da olmuyor ki bu işler yani öyle. Yani işin bir esprisi o. Yemeğe çıkar mı? Çıkarım ben.
Bizim bu Ali abi var konuşuyor.
Patron yasakladı.
Oraya gidelim mi beraber?
Müşteriyle çıkmak yok. Patron yasakladı. Müşteriyle çıkamıyor. İkna edici değilsiniz. Öyle bir kuru kuruya benle yemeğe çıkar.
Yani edici ne söyleyeyim?
Ya erkeklerin derdini anladınız mı şimdi? Milyonlarca erkek, milyonlarca erkek perişan.
Evet, çok iyi anladım. <laughs>
Milyonlarca erkek hoşlandığı kadına gidiyor. Şey, ne,
Hocam bu kadar basit. Yemeğe çıkar mısın benimle?
Özlem Hanım, yeme, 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 yeme.
Evet, onlar da
Özlem Hanım, Özlem Hanım yemeğe çıkalım mı? Ya milyonlarca erkeği melettiniz be yıllarca.
Yok öyle bir yer.
Melettiniz, melettiniz milyonlarca erkeği. Ya Cem Arslan ölmedi.
Tamam evet.
Cem Arslan ölmedi, burada dimdik ayakta. Evet öyle kuru kuruya yemeğe çıkalım da olmaz.
Allah sağlık versin.
Amin. Hepimize inşallah. Cümlemize. Kuru kuruya yemeğe çıkalım da olmaz. Siz yapıyorsunuz ya bilmem ikna et beni.
Sonra tartışıyorlar.
Bilmem ikna et.
Ya edeyim, ne diyeyim.
Bilmem ne diyeyim, A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum bilmiyorum.
<laughs> Yemekler benden hocam.
Ya beni parayla mı ikna ediyorsun ya? Zaten bütün lokantalar benim. Nereye gidersen git para bana geliyor zaten. Ne fark eder ya?
Evet.
Onu mu istiyorsunuz şimdi, ne diyeceğim?
Bilmiyorum
Ben vazgeçtim bu işten. Nasılsınız, iyi misiniz?
nasıl bir ortam? Fine dining mi? Keman var mı? Akordeon var mı? Bir trio biz yemek yerken başımızda smokinlerle çalacak mı? Ben keman, violonsel ve akordiyona Ankara'nın bağlarını çaldırabilecek miyim orada?
Cevapsız yemek yemem mi? Koptum şu an.
Düşün mesela.
Ya biz bu kadar zorlamıyoruz ama siz yeter ki yemeğe çıkalım deyin. Yok şey var mı, yok keman var mı demiyoruz yani, öyle de bir şey yok.
Ama burada bir intikam söz konusu. Bana ne, burada bir intikam söz konusu. Yıllardır melettiniz bizi diyorum sana ya. Ne diyorsun sen ya?
Abi o kadar insan intikamını da benden alma ya.
Ne abi, milyonlarca erkeğin intikamı ancak bu kadar oluyor yani.
Yapma gözünü seveyim.
Ne yapacağım şimdi?
Destek bekliyorum.
Destek bekliyorsunuz.
Yapacak bir şeyim yok şu an.
Peki o zaman seni de yazdık. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yemeğinde Top 10'de 2 numara.
Aman yarabbim.
Özlem Hanım'ı yazdık 2 numaraya. Seni öpüyoruz Özlem. Şimdi al, benle yemeğe çıkar mısın diyen Özlem Hanım'dan sonra Umut Tekin'le konuşacağız şimdi. Umut iyi akşamlar. Ah neyse ki gitmiş, iyi olmuş. Yusuf Yazıcı.
Ay Cemciğim, ben de yemeğe çıkmak istiyorum.
Oldu Yusuf'cum. O zaman alo Yusuf.
Ben de istiyorum.
Sen de işte yanlış aradın, yanlış. Cem Arslan ayrıldı, ayrıldı. Gitti.
Vallahi yanlış bağladı herhalde.
<laughs> Yusuf ne yaparsan yap. Alırım o varoş kokuyu ben. Alırım o varoş kokuyu ben, alırım oradan.
Yemez diyorsun. <laughs> Yemez dedim, tamam da alalım ya.
Sesini inceltsen değil, sesine helyum helyum içip konuşsan benimle. Yine alırım o varoş kokuyu ben. Ne yapıyorsun Yusuf, iyi misin?
Eyvallah sağ ol. Helva gibiyim, taş helvayım.
Eyvallah, güzel. O zaman çekme helva. Çekme helva hangi yöremizin helvasıdır? Madem helvalardan açtın konuyu, çekme helva diye bir şeyimiz vardır, bilir misin?
Ben sadece taş helvayı bilirim. O da Trabzon yöresi olduğu için Cem Bey.
Ya Ben ne biliyorsam doğru odur. Klasik TC vatandaşı. Ben ne biliyorsam doğru o şeklinde. Hoş geldin programımıza Yusuf.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ne var ne yok, nasıl geçti günün? Her şey yolunda mı?
Yolunda canavar gibi geçti gün ya. Hala devam ediyorum yalnız, günüm devam ediyor benim, bitmedi.
Anladım. Tabii konu sıhhi tesisat olunca.
Şu an Beşiktaş'a gidiyorum bir tesise.
Tamam, güzel. O zaman sana başarılar diliyoruz. İnşallah fazla seni yoracak bir tesisat problemiyle karşılaşmazsın.
Teşekkür ederim.
Öpüyoruz seni.
Yatma kalkma bakma öyle kendime.
Bu arada Alanya'daki deprem 4.3 büyüklüğünde can ve mal kaybına Allah'a şükür sebebiyet vermemiş. Bize ulaşan bilgiler Alanya'daki depremde can ve mal kaybının olmadığı yönünde. Arkadaşlarımız konunun üzerindeler. Şu ana kadar Allah'a şükür gelen bilgiler içinde can kaybı da yok, mal kaybı da yok, yaralanan da yok. Fakat 4.3 büyüklüğündeki Alanya'daki sallantı insanları bayağı bir heyecanlandırmış. Gözde ile konuşacağız biraz sonra, Esra ile konuşacağız biraz sonra. Konularımız var. İngilizlerin hangi aktiviteye bir yılda ne kadar zaman ayırdığımız konusunda bir araştırması var. 237 saat yemek yiyormuşuz yılda. Bir yıl boyunca. 237 saat yemek yiyoruz. 2372 saat uyuyoruz. Yuh. Uyumaktan beynimiz et olmuş artık ya. Yuh. Yılda 1000 saat, ortalama yılda 1000 saat internete giriyoruz. Yılda 36,5 saat hep gülüyormuşuz. Hep gülüyoruz. 36,5 saat hiç durmadan güldüğünü düşün. Ama öyle yapmıyoruz. 36,5 saat gülmeyi yıla yayıyormuşuz. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bilim adamısın, bu rakamları atıyorsun ortaya. Kim bilecek ki şimdi? Yani ben yılda ne? Yani bütün yıl boyunca güldüklerimi toplayınca 36,5 saat ediyor diye bilim adamı. Nereden bileyim ben? Nereden bileyim ben? Bundan sonra kronometreyle güleceğim. Hepsini hesap edeceğim. Eğer 36,5 saatten fazla çıkarsa gidip İngiliz konsolosluğuna siyah çelenk bırakacağım. Yanlış hesap yapıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz diyerek. Daha var, daha var, daha var. Araştırmanın devamı az sonra.
Reklam. Anadolu Hayat Emeklilik'ten kadınlara özel fotoğraf yarışması. Kadın gözüyle hayattan kareler. Bilgi için 0212 317 70 25 veya anadoluhayat.com.tr.
Maksimum kartla yollarda, fırsatlarım hep yanımda, Total gördüğüm her anda. Herkes Maksimum'da. Da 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 da. 1 Mart 15 Nisan tarihleri arasında Maksimum kartla anlaşmalı Total istasyonlarında tek seferde ve farklı günlerde yapacağınız 75 TL ve üzeri 4. akaryakıt ve otogaz alışverişine Total'de kullanmak üzere 25 TL Maxi puan hediye. Kampanyaya katılmak için Total yazıp boşluk bırakarak kartınızın son 6 hanesiyle birlikte 4402'yi göndermeyi unutmayın. Ayrıntılı bilgi maksimum.com.tr'de. Herkes Maksimum'da. Da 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 da.
Hadi bakayım. Bir de iyi de. Şimdi bir de B. Oku bakayım.
Abdi İbrahim'den Boğaz Pastili Ayıp. Şimdi eczanelerde.
Bahçeli Evler İstanbul'un en büyük hastanelerinden birine kavuşuyor. 314 yataklı Bahçeli Evler Devlet Hastanesi yarın saat 13'te açılıyor. Sağlık Bakanımız Doktor Mehmet Müezzinoğlu'nun teşrifleriyle yapılacak açılış törenine tüm halkımız davetlidir. Osman Develioğlu, Bahçeli Evler Belediye Başkanı.
Mantolama yaptıracaksınız, karar mı veremiyorsunuz? Weber çözer. Weber Maxiterm mantolama sistemi. Herkes için moda Trendyol.com'da, indirimi Pepsi kapaklarında. Pepsi kapaklarındaki şifreyi Trendyol.com'a gir. 50 liralık alışverişlerin için 10 lira indirim kazan. Ayrıntılar ve çok daha fazlası PepsiYaşatırseni.com'da.
O anların hepsi, hepsi yaşatır seni hepsi.
Sızıyor, sızıyor tavanın arasından. Weber çözer. Tüm ıslak mekanlarda kolayca uygulanan güvenilir çözümler. Weber su yalıtım sistemleri.
Hey sen! Arkanı dön ve arabanın anahtarını yavaşça yere bırak. Güzel. Şimdi ellerini kaldır ve sakın kıpırdama.
Kara kışa bu kadar kolay teslim olmayın. Çünkü Fiat servislerinde kış bakımı fırsatları mevsim normallerinin üzerinde. World kartınızla yapacağınız 499 lira ve üzeri servis harcamalarınızda tam 75 lira hediye World puan ve 2 ay erteleyip 7 taksitte ödeme fırsatı. Üstelik herkese 75 lira değerinde motor koruma hizmeti de hediye. Fırsatlar Fiat'ta, Fiat'la hayat yolunda.
Tavanınız mı akıyor? Weber çözer. Weber su yalıtımı sistemleri.
Alyans Sigorta, Alyans Emeklilik, Alyans varsa hayat bildiği gibi gelsin. Alyans Sigorta, Alyans Emeklilik.
İddialı totem No 21. Çekirge. Gol olana kadar hop oturup hop kalkma totemine çekirge denir. İddialı çekirge bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde totem tutar.
Abi bizim şu emektarı değiştireyim diyorum. Şöyle az yakan, sağlam çalışan, hiç üzmeyecek bir şey alayım. Ne dersin?
%100 Ducato.
Doğru diyorsun. E ama bizim emektar da ne kadar eder ki? Nakit de çıkamam şimdi.
Ducato. %100 diyorum sana.
Doğru diyorsun abi. Ducato sahibi olmak.